Merhaba arkadaşlar, bugün Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered'da yaşadığım Unreal Engine crash problemi. Yani oyunun sürekli Unreal Engine hatasıyla çökmesi sorununu nasıl aştığımı ve bu problemi nasıl hallettiğimi anlatacağım. Eğer bu videoyu faydalı bulursanız videonun sonunda beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Lafı hiç uzatmayacağım. Bunun sebebi birçok farklı şey olabilir ama genel problem 13. nesil Intel işlemcilerden kaynaklanıyor. Eğer 13. veya 14. nesil Intel işlemciniz varsa benim göstereceğim yöntemle problemi çözebilirsiniz. İşlem oldukça basit ama bunu yapmadan önce anakartınızın BIOS güncellemelerini yaptığınızdan da emin olun. Bunu anlamanın en kolay yolu önce anakart modelini bilmek. Bunu da anlamanın birkaç farklı yolu var. En kolay ve en çok kullanılan yöntem, başlat menüsüne geliyorsunuz. Buradan çalıştır diyorsunuz. MS Info 32 yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Bakın burada sistem özeti diye bir bölüm var. Alt tarafında hem işlemciyi gösteriyor. Bakın 13. nesil Intel Core i7 13700KF, yani bu sorunlu addedilen işlemcilerden biri. Temel kart üreticisi Asustek Prime Z790P. İnternete geliyorsunuz. Z90P ben daha önceden de arattığım için zaten burada bulunuyor. Tek anakartın kendi ana sayfasını buldum ve giriyorum. Şu an benim kullandığım anakartın sayfasındayız. Destek bölümüne geliyoruz. Tabii ki üreticiye göre bu değişebilir. Buradan sürücüler ve araçlar dedikten sonra BIOS and Firmware seçeneğini seçiyoruz. Burada bakın hem Intel M Update'i hem de BIOS Update'inin zaten yakın zamanda olduğu görünüyor. 28 Mart'ta en son bir güncelleme yayınlanmış anakartım için. Bu BIOS güncellemelerini yapmanız gerekiyor. Nasıl yapabileceğiniz konusunda zaten size detaylı rehber sunuluyor. Bizim konumuz bu değil. Sadece hazırlıklı olmak, en azından BIOS update'lerinizin güncel olduğundan emin olmanız için bunu söyledim. Bizim yapacağımız işlemse son derece basit. Sorunun ana kaynağı işlemci ile sistem arasında bir hız farkı oluşuyor. Oyun arasında bir hız farkı oluşuyor Unreal Engine'de ve işlemcinin hızını birazcık düşürerek bunu engelleyebiliyorsunuz. Bunun için de Intel'in çok güzel bir tool'u var. İndireceğimiz uygulamanın ismi Intel Extreme Tuning Utility. Aşağıya linkini de bırakacağım, açıklama kısmında görebilirsiniz. Burada yapacağımız çok ufak bir işlemle bu özellikle loading ekranlarında oyun açılırken shader completion, yani o shader'lar tamamlanırken oyunların Unreal Engine crash hatası verip kapanmasını çözeceğiz. Ayrıca burada Advanced View'a gelerek cihazınızın System Information bölümünde anakart modelini rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bakın burada da yine Prime Z790P yazıyor. Ardından Compact View'a geri geçerek bu alanı görebilirsiniz. Şimdi benim 53'te ayarlı Performance Core Ratio. Bunu 50'ye çekiyorum ve Apply diyorum. Bu kadar. Artık Oblivion'ı açtığımda yükleme ekranlarında oyun açılırken oyun crash yapmayacak. Şu anda 13 saate yakın oynadım. Bu işlemi yapmadan önce oyun açılırken load ettiğim anda hep oyun kapanırken, açılsa bile bir sonraki loading ekranında, yani bir mekana girdiğimde ettiğimde oyun kapanırken artık hiçbir şekilde böyle bir problem yaşamıyorum. Sadece bir kere Unreal Engine crash hatası aldım, o kadar. Continue diyorum.
Yükleniyor. Loading ekranı. Bu kadar. Hazır sizdeyken Imperial Market Districts'e gidelim. Mesela oyun açılsa bile bu direkt yaşadığım problem, bir sonraki bölgeye fast travel yaptığımda veya bir mekana girdiğimde, çıktığımda böyle hatalarla karşılaşıyordum. Aynı zamanda bu sorunu yine Unreal Engine böyle kernel hatası olarak gösteriyor Unreal Engine ekranında. Şu an siz de ekranda görüyorsunuz. Bütün oyunlarda uygulayabilirsiniz. Eğer bu yöntem sayesinde problemi çözüp Oblivion ve bu tarzda oyunları oynayabiliyorsanız aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Eğer farklı bir çözümü uyguladıysanız ve başarılı olduysanız bilgilendirme amacıyla onu da ekleyebilirsiniz. Ben bu çözüm sayesinde Oblivion'ı yaklaşık 13 saattir sorunsuz bir şekilde oynuyorum. Umarım sizde de şans yaver gider, oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bütün Unreal Engine 5 oyunlarında yaşadığımız bu Intel işlemci uyum hatası gerçekten sinir bozucu ama çözmenin de böyle farklı yolları var. O zaman bay bay.